Dinleyinceye kadar uğraşacağız, başka çare yok. Rolünü papağan gibi ezberleyecek Hamdi.
Peki baba.
Duruma artık iyice hakimiz.
Karşımızda dikiş tutmaz Sabri var. Onu nasıl harcayacağız abi? Herif yedi bela.
Evet, anlıyorum. Çok zor ama bir biçimine getirip onu da harcayacağız. Paylar bundan sonra bize akacak. İşin kaymağını biz yiyeceğiz Hayri. Bu ne laubalilik avukat? Masama oturma hakkını kim verdi sana? Kalk oradan!
Sen bu koltuğa hiç oturamazsın muhtar.
Ya. Ben bileğimle bu koltuğu kaptım. Kafamı bozma, yoksa çok fena harcarım seni.
Bu koltuğa fazla güvenme.
Hava mı basıyorsun lan?
Bu koltuktan biraz sonra toz olacaksın. Babanın oğlu Kemal neredeyse bomba gibi buraya düşecek.
Babanın oğlumu atıyorsun.
Evet, babanın öz be öz oğlu. <laughs> İşte geliyor. İflahını kesecek.
Ne yapayım?
Yürü, muhtarı kaldır.
Kalksana ulan babamın koltuğundan. Kalksana ulan babamın koltuğundan. Ne yapayım oğlum?
Az şekerli bir kahve iste.
Az şekerli bir kahve yap bakayım. Vazgeçtim kalsın.
Hesap sor.
Ne?
Hesap sor.
Hı. Babamın hesabını verin. Hepinizi pişmaniye gibi yerim. Kasa kimde?
Bende abi.
Kasayı buraya getirin. Getirmiyorlar.
Silahını masaya koy.
Kasayı getirin dedik.
Muhtardan ateş iste.
Yak. Ver lan şunu bana. Boğulacağım. Ayağımın dibine koyun bakayım. Hey! Hey! Eşol eşekler!
Patron bir şeye bozuldu, çabuk dışarıya çıkın. Çıkın, çıkın, çıkın.
Hey! Hey!
Çıkın.
Hey!
Niye kızdın patron?
Eşol eşekler kasayı ayağımın üstüne koydular. Oh, dünya varmış be. Aç kasayı, paraları görelim. <laughs>
Ne yapacağız bu durumda abi? Bırakıp gidecek miyiz avantayı bu herife?
Sen ne gazel okuyorsun Hayri? Avanta bırakılır mı?
Bunların hepsi benim. Babamdan kaldı. Kimseye vermem. Ama ben gene de size birkaç kuruş vereceğim. 50'şer lira yeter size. Paraları çarçur etmek yok ama ha. <laughs> Al. Al bakayım. Al. Taksitle televizyon alırsın. <laughs> Sana da 100 lira. Çalışırsan, gözüme girersen, ileride haftalığını 150 lira yapabilirim. Yeter mi? Hadi, 50 lira daha zam yapayım da yüzün gülsün, al bakayım. Sen de para beğenmiyorsun kardeşim. Parasız kal da akıllan. Eşol eşek. Nerede olan patron?
Şurada ileride abi.
Git çağır bakayım.
Patron Kemal abi geldi.
Tamam.